C, Z, E. Merhaba, ben Cemile Zeynep Er Yılmaz. Sanat dünyasında cinsel tacize dair yaptığım videolara gelen bir yorum dikkatimi çekti. Cinselliğini kullanarak sanat dünyasında yükselen kadın sanatçılara değinilmemiş deniyor. Sanat dünyasının, hatta iş dünyasının bitmek bilmeyen, ayıplanan bir figürü, baştan çıkarıcı, çoğunlukla sarışın ve genç kadın figürü. Aklıma 2022'de birçok sanat dergisine konu olan bir ilişki. 77 yaşındaki milyarder galerici ve koleksiyoner Larry Gagosian'la 27 yaşındaki Anne Wint'in ilişkisi geliyor. Wint, Gagosian Galeri İmparatorluğu tarafından temsil edilen en genç sanatçı oldu ve bu da eserlerinin fiyatlarını doğrudan etkiledi. Wint'inki gibi hikayeler, basında okuduğumuz şekliyle bir kadının para ve güç sahibi olmasının en kesin yolunun gençliğini ve güzelliğini güçlü ve yaşlı bir adamın ilgisiyle takas etmek olduğunu söyler. Peki gerçekten öyle mi? Genç ve güzel kadınlar cinselliklerini kullanarak mı sanat dünyasında yükselir? Sanat dünyasındaki adaletsizlikleri ortaya döken ve kimliklerini gizleyen gerilla kızlar, 2020'de Guardian'a verdikleri bir röportajda sanat dünyasında ipleri elinde tutan o kadar az insan var ki der. Merdiveni çıkarken hayal ettiğinizden daha küçük bir yer olduğunu fark ediyorsunuz. Kim bu ipleri elinde tutanlar? İpleri elinde tutanları, sanat dünyasında kimin yükselip kimin düşeceğini belirleyenleri anlamak için öncelikle gatekeeping, kapı bekçiliği kavramına bakmamız gerekiyor. Son yıllarda sıklıkla gördüğümüz bir kavram gatekeeping, kapı bekçiliği. Kapı bekçiliği terimi aslında medyada öne çıkan haberlerin nasıl seçildiğini açıklar. 2008 yılında Pamela Shoemaker tarafından kaleme alınan Kapı Bekçiliği Teorisi isimli kitap, bazı aracıların kapı bekçilerinin sayısız olay arasından tüketilecek haberleri nasıl seçtiğini araştırır. Kapı bekçiliği terimi bu seçimlerin nasıl yapıldığını gösteren bir çerçeve sunar. Kapılar, karar veya eylem noktalarıdır. Yazar, kapı bekçilerinin toplumun ve kişinin sosyal gerçekliğini, dünyaya dair görüşünü şekillendirdiğini söyler. Medyada kapı bekçiliği şu şekilde gerçekleşir. Etki güçleri nedeniyle kitle iletişim araçlarını kullanmak isteyen bir sürü insan vardır. Hükümet yetkilileri ya da lobi grupları kendi bilgilerini yaratır ve dikkatle şekillendirir. Mesajlarının medya kanallarına girmesini ve tüm kapılardan geçmesini sağlamaya çalışır. Medyada boy göstermek, bir fikrin kamuoyuna ulaştığı anlamına gelir. Bir olayın ya da gelişmenin kapılardan geçmesinin bir sürü nedeni vardır. Güncellik, çatışma, sansasyonellik, yenilik, tuhaflık. Kapı bekçilerinin hangi haberlerin kitlelere ulaşacağına karar verenlerin kişisel özellikleri de seçim sürecinde etkili. Cinsiyetleri, eğitimleri, etnik kökenleri. Sanat dünyasında da kapı bekçiliğine benzer bir sistemden söz edilebilir. Öncelikle sonsuz sayıda yaratıcı ürün var.
Ancak üretim, tanıtım ve tüketim için sınırlı bir alan var. Sanat eserleri insanların sürekli ihtiyaç duyduğu ya da eksikliğini fark ettikleri ürünler değil. Sanatsal ürünler söz konusu olduğunda halkın ne istediği belli de değil. Yani sanattaki arz ve talep ilişkisi basit değil. Yaratıcı ürünlerin, eserlerin, sanatçıların başarısı popülerlikten sonra bile tam olarak açıklanamaz. Geleneksel mal piyasalarında tüketicilerden gelen geri bildirimler, pazarlamada AB testleri, hangi ürünlerin üretileceğine ya da üretilmeye devam edileceğine karar veren kurumsal bekçi görevi görür. Peki sanat dünyasında hangi eserlerin üretileceğini, tüketileceğini ve kamuoyu yaratacağını belirleyen kimler? Ünlü Fransız sosyolog Pierre Bourdieu, sanat dünyasında başarıya giden yolu tutan küçük bir grup olduğunu öne sürer. Bir yazarın, eleştirmenin, koleksiyonerin, yayıncının ya da tiyatro direktörünün tek meşru sermaye birikimi, kendine tanınan bir isim yaratmak, bir marka ya da imza ile nesneleri değerli kılmak ya da yayın, sergi yoluyla kişileri kutsama gücüne sahip olmak ve bu işlemden kâr elde etmektir. Hangi eserlerin değerli olduğunu belirleme ve onları kutsama gücüdür kültürel sermaye. Kültürel sermaye, kişinin kültür sanat sektöründeki gücünü arttırır. Kültürel sermayeye sahip olmak, hangi sanat eserlerinin veya sanatçıların ötekilerden üstün olduğunu belirleyebilme gücü anlamına gelir. Yani kültürel sermayeye sahip olanlar kapı bekçisi olarak görev yapar. Bazı nesneleri ve eşyaları kutsayarak onları sanat eseri olarak meşrulaştırır. Bourdieu, kültürel sermayesi az insanların kültürel sermaye sahiplerinin görüşlerini ve yaptıkları sıralamayı kolayca kabul ettiğini söyler. Toplumda sanat eserlerinin değerlendirilmesine katılmayanlar kapı bekçileri tarafından yönlendirilir ve kendi görüşlerini ya da zevklerini kültürel sermaye sahiplerinin yerleşmiş üstün hükümlerinden aşağıda görürler. Ünlü sanat eleştirmenleri ve editörler, hakkında sayısız taciz davası bulunan Art Forum'un eski yayıncısı Knight Landesman, sanatçıları ve sanat eserlerini övme ve yerme güçlerine sahip kapı bekçileridir. Yalnızca eserler hakkındaki yargılarını beyan etmekle kalmazlar, aynı zamanda egemen bir tavırla onları tartışma ve yargılama hakkını da talep ederler ve sanat eserinin değerinin üretimine katılırlar. Bu durumda eserin değerini üreten kim? Ressam mı? Sanat komisyoncusu mu? Yazar mı? Yayıncı mı? Çoğunlukla üreticinin, yazarın ya da ressamın değeri yarattığına ve bu değerin zamandan ve mekandan bağımsız olduğuna dair bir inanca sahibiz.
Sanatı ve geçen hafta bahsettiğim sanatsal ifade özgürlüğünü her şeyin üzerine koyan bu elle tutulmaz, gözle görülmez kutsal değerdir. Cinsel istismarcı olduğu ortaya çıkan ressamların eserlerine bakıp sadece istismarı görmek doğru değil demişti dünyanın en büyük müzelerinden birinin Met'in Yönetim Kurulu'ndaki Sheena Wagstaff. Sanatın gerçek değerini ve güzelliğini küçümseyemezsiniz diye eklemişti. Sanat eserlerine içkin bu değer, Batı felsefesini, yani Avrupalı erkek düşünürleri yüzyıllarca meşgul eder. Burada tabii ki Kant'tan alıntı yapacağım. Kant estetik değerden bahsederken gülü örnek verir. Gül estetik değere, güzelliğe sahiptir. Çünkü bize başka bir açıdan fayda sağlamaz. Tek amacı güzel olmaktır. Bizi memnun eder, onu yemek ya da koparmak istediğimizden değil, ahenkli halinden, biçiminden dolayı. Ayrıca size sağladığı faydayı göz önünde bulundurarak estetik olanı değerlendiremezsiniz der. Bu yargı üzerine inşa edilir sanat anlayışımız. Sanatsal değer mistikleşir. Ölümsüzlüğün, tanrılar ve ruhlar aleminin bir parçası olarak gündelik yaşantının üzerinde, bulutlar üzerindedir. Ekonomik kaygılardan, toplum yaşamından kopuk, sadece güzel olmak amacıyla var olur sanat. Ancak Bourdieu'nun kültürel sermayesi ve Pamela Shoemaker'ın kapı bekçiliği teorisi bize sanat eserlerinin kendi başlarına kutsal olmadığını, kültürel sermayeye sahip olanlar kapı bekçileri tarafından kutsandıklarını söyler. Edebiyat, film, görsel sanatlar ve bunların üreticileri, bunları yetkilendiren, mümkün kılan, güçlendiren ve meşrulaştıran karmaşık bir kurumsal çerçeveden bağımsız var olmazlar. Müzayede evleri, müzeler, sanat galerileri, koleksiyonerler, komisyoncuların her biri sanatsal değeri belirlemede ayrı işleve sahip kapı bekçileridir. Toplum yaratıcı yeteneği ancak bu kapı bekçileri eserin ya da sanatçının niteliklerini övdükten, tavsiye ettikten sonra fark eder. Yaratıcılık ve sanatsal değer üzerine araştırma yapan akademisyen ve psikolog Mihail Csikszentmihalyi, sanat dünyasındaki uzmanların sanatçıları seçmek ve derecelendirmek için bir dizi kurala veya nesnel değerlendirme sistemine sahip olmadıklarını söyler. Kapı bekçileri, eleştirmenler, dergi editörleri, müze küratörleri, ajans yöneticileri, kendi eğitimlerine, deneyimlerine, kültürel varsayımlara veya kişisel değerlere dayanan alakasız ve kendine özgü tercihlere güvenir. Kültür sanatın zaman içinde ne yönde gelişeceğini bu aracılar, kapı bekçileri belirler.
Yeni estetik görüşlerin ve sanatsal biçimlerin doğması ve benimsenmesi için kabulleri yapan onlardır. Yeni sanat formlarının ne olacağını ya da yıldız sanatçıların kim olacağını belirleme ve karar verme yetkisine sahip küçük bir grup kapı bekçileri. Belçika'da sanat alanında cinsel taciz, cinsiyetçilik ve gücün kötüye kullanımıyla mücadele eden sanatçı grubu Engagement, sanat dünyasında kimlerin kapı bekçileri olduğuna dair bir araştırma yapar. 2019 yılında Flaman bölgesinde sanat kuruluşlarının yönetim kurulları üzerine bir analiz yapar. 198 sanat kuruluşunun 157'sinde yönetim kurulu başkanı erkektir. Bu tek başına şaşırtıcı bir gerçek değil. Şaşırtıcı olan erkek yönetim kurulu başkanlarının ilk isimlerinden 23'ünün Paul, Pierre gibi isimlerin en az iki kez tekrar ettiğidir. Mark, Herman, Jean, Tom gibi isimler 5'ten fazla tekrar eder. Bu durum kapı bekçilerinin ortak noktasını gözler önüne serer. Sadece erkek olmak yetmez. Kapı bekçileri benzer aile yapılarına, sosyoekonomik düzeye ve zevklere sahiptir. Birbirine benzeyen ayrıcalıklı erkekler, kendi çıkarlarını gözeterek hangi sanat eserinin ve sanatçının değerli olacağına karar verir. 2012 yılında Gerilla Kızlar, Bilbao'daki kültür merkezi Azkuna Zentroa için ABD'deki müzelerin yönetim kurulu üyeleriyle ilgili bir araştırma yapar. 80'lerin sonunda alışveriş merkezleri inşa ederek büyük paralar kazanan Alfred Taubman, Whitney Amerikan Sanatı Müzesi'nin yönetim kurulunda yer alır. Aynı zamanda Sotheby's müzayede evini finansal sıkıntıdan kurtararak baş hissedarı olur. Whitney de müzenin hangi sanatçıları sergileyeceğini ve hangi eserleri satın alacağını bilir. Müzayede evi için çok yararlı olacak bilgilere sahiptir. O dönemde kimse bunun etik olup olmadığını sorgulamaz. 2002 yılında Taubman, rakip müzayede evi Christie's ile fiyat sabitlemekten, yani bir eserin fiyatını değiştirmek için anlaşma yapmaktan 9 ay hapis yatar. Büyük kurumları ve milyarderleri içeren bu durumda suçlu yalnızca Alfred Taubman değil ve suçun bedeli yalnızca 9 ay değil. Ama peşinde federaller olan kapı bekçilerinin sığındıkları yerler sanat kurumlarıdır. Whitney Müzesi, Sotheby's, Christie's, büyük sanat kurumları kapı bekçilerinin at koşturduğu, para akladığı bir sirke dönüşür. Başka bir milyarder, finansçı Gary Winnick, 97 yılında Global Crossing telekomünikasyon şirketini kurar. Hisse senedi fiyatlarını manipüle ederek kendi hisselerini 734 milyon dolara satar ve ardından şirketi batırarak çalışanlarının emeklilik planlarını yok eder. Ama merak etmeyin, Winnick şu anda Museum of Modern Art'ın yönetim kurulunda yer alıyor.
Son olarak mücevher koleksiyoncusu kuyumcu Ralph Esmeryan'dan bahseder Gerilla Kızlar. Osmanlılı kuyumcu bir aileden gelen Ralph Esmeryan, Amerikan Halk Sanatları Müzesi'nin 28 yıl boyunca yönetim kurulu başkanlığını yaptı. Dolandırıcılık, sahte satış ve zimmete para geçirme suçlarından 6 yıl hapis cezası aldı. Kredi almak için değerli bir mücevheri teminat olarak kullanır, sonra onu başkasına satar ve parayı İsviçre'deki bir banka hesabına yatırır. Yönetim kurulu başkanı iken müzeyi neredeyse iflasa sürükleyen pahalı bir inşaat projesini, müzeyi yenilemeye girişir, mali sıkıntılar baş gösterince de gemiyi terk eder. Tüm bu olanlardan karlı çıkan Museum of Modern Art olur ve binayı yok pahasına bir çırpıda satın alır. Tüm bu ibretlik polisiye hikayeler bize şunu gösterir. Sanat kurumları, sanata ayrılan hükümet fonları ve özel fonlar, sanat araştırmaları ve sanat eleştirisi, sanatsal herkes ve her şey bir avuç kapı bekçisinin çıkarlarına hizmet eder. Bu kapı bekçiliği sistemi ve gücün orantısız dağılımı, Engagement'ın kurucusu Profesör Ilse Hekier'in gücün kötüye kullanımı olarak adlandırdığı sömürüye, hiyerarşik ilişkilerle tanımlanan bir baskı türüne yol açar. Gücün kötüye kullanımı, bir kişinin sahip olduğu gücü kendi kişisel çıkarları için kullanması anlamına gelir. Genellikle düşük ücret, fazla mesai ve yasal koruma eksikliğiyle karakterize edilen iş gücü ve güvencesiz çalışma koşullarıyla bağlantılıdır. Bu koşullar bir sessizlik kültürünün oluşmasına yardımcı olur. İnsanlar işlerini kaybetmekten korktuklarında sessiz kalırlar ve böylece gücün kötüye kullanılmasının normalleşmesini ve devam etmesini sağlarlar. Güvencesiz bir şekilde istihdam edilen ve kısıtlı mali kaynaklara sahip kişi, hayır deme ve uygunsuz davranışlar karşısında sesini yükseltme konusunda genellikle güçsüz kalır. Bu durum özellikle bağımsız sanatçılar, serbest kültür sanat çalışanları, genç profesyoneller, öğrenciler ve göçmenler için geçerlidir. Yaygın bir güvensizlik hissi, mali, sosyal, kültürel sermayeden yoksunluk, kişiyi gücü kötüye kullanma karşısında savunmasız bırakır. Yani sanat sektöründe kadınlar savunmasız derken fiziksel bir eksikliğe ya da kendini korumadan acizliğe, çocuk gibi olmaya gönderme yapmayız. Sektördeki kapı bekçiliğinin, ipleri elinde tutanların, sanat kurumlarının yönetim kurulundaki janların, markların, milyarder erkeklerin karşısında küçük bir maaşla işini ve itibarını kaybetme korkusuyla, yeteneklerini gösterme hevesiyle savunmasız kalır kadınlar.
Kapı bekçiliği, kültürel sermaye sahiplerini tanımadan, onlarla ilişki kurmadan ya da onların hoşuna gitmeden sanat sektöründe var olmayı imkansız kılar. Anissa Bujdaini ve Ilse Hekier 2019 yılında cinsiyetçilik ve ırkçılıkla mücadele etmek amacıyla bir araştırma yapar. Araştırma, öğrencilerin ve öğretmenlerin tanıklığını içerir. Tiyatro, dans ve performans sanatlarında yaşanmış hikayelere gelin bir bakalım. Sektörde yaşananların yönetmenlerle yatarak, cinselliğini kullanarak başarılı olan kadın sanatçı figürünü ya da sanat dünyasında yaygın genç kadın ve yaşlı erkek ilişkisini ortaya çıkaran koşulları anlamamıza yardımcı olabilir bu hikayeler. 95 yılında Belçika'nın en büyük müzikallerinden birinde kadın başrol oyuncusunun yedeği olarak staj yaptım. İlk hafta yönetmen bana sordu, erkek arkadaşın var mı? Ben de evet dedim. Benim de bir kız arkadaşım var. Bu önemli değil, değil mi dedi. Daha sonra birkaç kez akşam yemeğine gidip gidemeyeceğimizi sordu. Bir noktada artık hayır demenin imkansız olduğunu hissettim. Arkadaşlarımdan benimle yemeğe gelmelerini istedim. Restorana arkadaşlarımla girdiğimi görünce yönetmenin yüzü düştü. Ertesi gün yönetim tarafından çağrıldım. Yedek oyuncu olarak başka birini almaya karar verdiklerini söylediler. Erkek yedek oyuncuya neden birdenbire çıkarıldığımı sordum. Dedi ki, gerçeği mi istiyorsun? Onunla yatmadın. Ya da 2004 tarihli bir tanıklık, okulun performans sanatları bölümüne girmek için yapılan seçmelerde tüm genç kadınlardan sandalyede oturan bir erkeğin önünde sıraya girmeleri istendiğini anlatır. Her kadın aynı adamın yanına giderek bir aşk şiiri okumuş ve onu kendisine aşık olduğuna ikna etmeye çalışmış. Öğretmenleri iki tanınmış aktör tarafından cesaretlendirilen adam hangi kadın öğrencinin bölüme alınacağına karar vermiş. Bu uygulamaya yalnızca kadın adaylar maruz kalmış. Seks ve başarı arasında bir bağlantı var gibi görünüyor. Kendinizi cinsel bir varlık olarak sergilemek fırsatlarınızı arttırıyor gibi görünüyor, der bunu anlatan sanatçı. Ya da başka bir öğrencinin dediği gibi, size kayıtsızlığın kadın bir sanatçı olarak sahip olunabilecek en iyi araç olduğunu öğretirler okulda. Açık, naif ve her şeye hazır olmanız gerekir. Araştırmacılar, kadın öğrencilerin deneyimlerinde değişmez ve tekrar eden bir örüntü fark eder. Kadınlar profesyonel olmamak, dar görüşlü ve aşırı ahlakçı gözükmek korkusuyla sahnede herhangi bir dokunuştan ya da çıplaklıktan, herhangi bir uygulamadan duydukları rahatsızlıkları söyleyemezler. Yaşlı erkeklerden kadın cinselliğimin gücünü kucaklamam ve kendimi cinsel korkularımdan kurtarmam gerektiği konusunda tavsiyeler alan tek kadın dansçı olmadığımı duymak beni şaşırttı, der öğrencilerden biri. Geçen hafta anlattığım Art Forum'un ortak yayıncısı, cinsel istismarcı Knight Landsman'a karşı ifade veren Valerie Werder, Landsman'ın bir sanat galasında onu idolü sanat eleştirmeni Christine Kraus ile tanıştıracağına dair söz verdiğini söyler.
Lanzmann, Werther'a erkek arkadaşının kendisini tatmin edip etmediği de dahil olmak üzere bir sürü cinsel içerikli soru sorduktan sonra onu Christine Kraus ile tanıştırır. Tanıştırmanın ardından Lanzmann yazarın yanından ayrılmaz ve Kraus ile konuştuğu süre boyunca ellerini Werther'ın kalçasından çekmez. Lanzmann daha sonra Werther'a Kraus'la bir öğle yemeği ayarladığını ama önce onunla cinsel olarak birlikte olması gerektiğini ima eden mesajlar atar. Bu hikayelerde kapı bekçilerinin kültürel sermayeye sahip kimin ve neyin sanat olduğuna karar veren adamların kadınlardan beklediği ve talep ettiği şey hep aynıdır. Cinsel tatmin. Bir grup ayrıcalıklı erkeğin kararlarına ve ilişkilerine göre şekillenen sanat dünyası kendi elleriyle yaratır erkek kapı bekçileriyle, yönetmenlerle, küratörlerle, koreograflarla yatan, baştan çıkarıcı kadın sanatçı figürünü. Genç ve kendini kanıtlamak isteyen, kültürel sermayeye sahip olmayan kadınlar savunmasız derken onların zayıf olduğunu değil, kapı bekçiliği sisteminin güçlü olduğunu söyleriz. Kadınlar için yaşlı ve başarılı erkeklerin cinsel ilgisi ve ittifakları olmadan finansal ya da profesyonel başarıya giden bir yol gerçekten yok gibidir. Yetenekli kabul edilen, yani başarısı güçlü ve yaşlı erkeklerle ilişkisine bağlanmayan kadın sanatçılar Jenny Holzer, Barbara Kruger gibi kadın sanatçılar ayrıcalıklıdır. Jenny Holzer, ABD'nin en iyi sanat okullarından Rhode Island School of Design'da master yapmış ve ünlü Whitney Bağımsız Çalışmalar Programı'na kabul edilmiş bir sanatçı. Barbara Kruger ise New York'un bağımsız ve mazoşist olmayan kadınları hoş karşılamayan sanat ortamına başta girmek istemediğini, sonradan hükümet ve özel fonlardan aldığı desteklerle sanata devam etmeye karar verdiğini söyler. Yazar Valerie Werther da Harvard mezunudur. Barbara Kruger da Jenny Holzer da cinsel istismara maruz kaldıklarını Şaşırmıyoruz isimli mektuba imza atarak beyan ederler. Yani evet, sanat dünyasında cinselliğini kullanarak yükselen kadın sanatçılar vardır. Ve kendi adıma konuşuyorum. Onlardan biri olmamak ahlaki değerlerimin yüksekliğini vurgulamıyor ya da kişisel tercihlerimin doğruluğunu göstermiyor. Bir avuç kapı bekçisinin çıkarları üstüne kurulu sanat dünyasında kapı bekçilerinin cinsel taleplerine sırt çevirebilmek ayrıcalığın göstergesi olabilir ancak. Cinselliğini başarıyla takas eden kadınları savunmaya çalışmıyorum ya da genç kadınlar ve yaşlı erkekler arasındaki ilişkileri meşrulaştırmıyorum.
Güçlü, milyarder erkeklerin birbirini kolladığı, sapıklıklarının hatta kriminal suçlarının üstünün örtüldüğü bir düzende benim yargılayacağım veya suçlayacağım figürlerin başında gelmiyor merdivenleri yatarak tırmanan kadın sanatçı figürü. Son olarak cinsel tacizin yaygın olduğu kadınları cinselliklerine indirgeyen sanat dünyasında ne yapabiliriz? Üzerine bu kadar konuştuktan ve araştırdıktan sonra daha çok kadın sanatçı sergilemenin ya da sanat kurumlarının yönetim kurullarındaki masaların etrafına daha çok kadın yerleştirmenin çare olmayacağını, yetersiz kalacağını fark ettim. Bu kurtlar sofrasında, bu jungle'da genç kadınların, deneyimli kadınların hikayelerini dinlemeye ve onların yol göstericiliğine ihtiyaçları var. Avcı kapı bekçilerinden korunmanın, kadın cinselliğinin ya da çıplaklığının ne zaman sanat, ne zaman erkek yönetmenin ya da ressamın cinsel tatminine dönüştüğünü anlamanın ve bunlara rağmen bir sanatçı olarak hayatta kalmanın ve para kazanmanın yöntemleri sanat kitaplarında yazmıyor maalesef. Sanat okullarında da öğretilmiyor. Kadınlara özel ve kadınlar için platformlara ihtiyacımız var. Şunu açıklama ihtiyacı hissediyorum. Kadınlara özel güvenli alanlar oluşturmak, erkeklere karşı bir ayrımcılık yapıldığı anlamına gelmez. Genellikle yalnızca sanatta değil, herhangi bir konuda kadınlara özel faaliyetler yapmanın, yalnızca kadınlardan oluşan gruplar oluşturmanın erkeklere karşı ayrımcılığa neden olacağına inanılır. Bunu benzer şekilde bir erkek grubunun söz konusu olmayacağı ifadesi takip eder. O halde neden özel bir kadın grubu yaratılmasına izin verilsin? Böyle bir argüman, bir şeyin kadınlara ayrıcalıklı olmasıyla erkeklere ayrıcalıklı olmasının eş olduğunu varsayar. Bu doğru değil. Kadınlara yönelik yapısal ve tarihsel, yerleşik bir ayrımcılık söz konusu. Aynı durumdan erkekler için bahsedemeyiz. Erkekler yüzyıllardır ekonomik, siyasi ve kültürel alanlarda kendilerine özel haklara sahip olmuştur. Ve hala neredeyse yalnızca erkeklere ait çok sayıda alan bulunur. 2018 yılında ABD'de John ismindeki CEO sayısının tüm kadın CEO sayısından daha fazla olduğu ortaya çıktı. Bu orantısız güç dengesi karşısında kadınlara özel alanlar yaratmak ayrımcılık biçimi değil, bir ihtiyaç. Bu ihtiyacı kadınları kurban olarak gördüğüm için savunmuyorum. Sanat dünyasındaki kapı bekçiliğini anlatmamın sebebi meselenin bireysel mağduriyet ya da kadınların kariyer basamaklarını tırmanmak için cinselliği kullanması değil, yapısal ve köklü bir ayrımcılık olduğunu göstermek. 3 haftadır anlatıyorum sanat dünyasından örneklerle neden kadınların istismara, cinsel tacize bir erkekten daha çok maruz kaldığını. Her kadın bu sıkıntıları aynı şekilde yaşamıyor. Ancak sosyal bir kategori olarak kadınlar her yerde kısa çöpü çekiyor.
Sanat tarihinden, okul kitaplarından, arşivlerden dışlanmış bir sosyal kategoriden bahsediyoruz. Ben ne zaman kadınlardan, kadın sanatçıların başına gelenlerden ya da kadınlara özel alanların yaratılması gerektiğinden bahsetsem mutlaka birisi çıkar, bu şekilde konuşmanın kadın erkek ayrımını güçlendirdiğini ve böylece şikayet ettiğim kutuplaşmayı derinleştirdiğimi söyler. Ancak kadın kategorisi erkekleri dışlayan alanların yaratılmasıyla ya da kadınlara has deneyimlerin tartışılmasıyla ortaya çıkmış değil, toplumda zaten mevcut. Bu kategoriye dayanarak eşitsizlikler yaratılmış ve sürdürülmüş. Bir kadının bu kategoriyi stratejik olarak talep etmemesi ve kullanmaması gerektiğini söylerseniz, onu örgütlenme ve yapısal adaletsizliğe meydan okuma fırsatından mahrum bırakmış olursunuz. Hintli sosyolog Gayatri Spivak bu durumu stratejik özcülük olarak adlandırır. Bu kategorizasyona katılmasanız bile kendi durumunuzu iyileştirmek için size dayatılan şeyi kavrarsınız. Ben kadın kimliğinin, kadın olarak anılmanın meraklısı değilim. Kadın olarak, Müslüman olarak, Türk olarak değil de insan olarak tanınmak için can atıyorum. Ama içinde yaşadığımız düzende bunun mümkün olmayacağının da farkındayım. Bu nedenle sanatta genç kadınları deneyimli kadınlarla buluşturan özel bir alanın değerli ve meşru hedefleri olduğuna, kadınların kendilerini sansürlemedikleri veya görmezden gelinmedikleri güvenli bir alana ihtiyaç duyduğuna inanıyorum. Güvenli bir alanda bir kadın olarak başınıza gelenlerin neden başınıza geldiğini her seferinde açıklamak ya da kendinizi savunmak zorunda kalmadan bir deneyimi paylaşabilirsiniz. Bu da zihinsel ve duygusal olarak büyük bir enerji tasarrufu sağlar. Mesela ben videoyu bitirebilecekken kadınların neden kendilerine ait bir alana ihtiyaç duyduğunu açıklamak için neredeyse 1,5 sayfa daha yazdım. Bu enerjiyi daha az baskının olduğu alternatif dünyalar hakkında düşünmek için kullanabiliriz. Erkeklerin korkmasına gerek yok. Yalnızca kendi doğrularına kilitlenmiş ve fil dişi kulelerini ya da makamlarını terk etmeyi reddedenlerin korkacak bir şeyleri vardır. <laughs> İş görüşmesinde hadsizin birinin bana asılması nelere yol açtı, neler tartıştık burada. 3 haftadır cinsel taciz üzerine araştırma yapıyorum. Bildiğim, farkında olduğum gerçekleri söylüyorum. Ama kişisel hikayeleri okumak, istatistiklere bakmak, gerçekten yorulduğumu, sinirlerimin bozulduğunu fark ettim. Sanırım Audre Lorde'un bahsettiği kişisel ve kurumsal baskılara karşı kullanılabilecek çok iyi saklanmış öfke cephaneliği bu. Dikkatle odaklanıldığında ilerleme ve değişime hizmet eden güçlü bir enerji kaynağı haline gelebilir bu cephanelikler. Bakalım.